Merhaba arkadaşlar. Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kriptrade nokta com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar malumunuz geçen hafta e, tarım dışı istihdam verisi geldi. Beklentilerin çok çok üzerinde iyi geldi. Eğer Phillips eğrisi çalışırsa talep yönlü enflasyonun da yüksek gelmesi beklenir. E, bu hafta tabii A B D tarafında enflasyon verileri açıklanacak. Eğer dediğim gibi Phillips eğrisi çalışır, enflasyon verileri de beklentinin üstünde gelirse Fed tarafında daha sıkı para politikası veya daha uzun süre sıkı para politikasının uygulanmasını görme ihtimalimiz var. E, fakat tabii ilk veriye Bitcoin önce düştü, sonrasında hızlı bir şekilde toparlayarak tepki verdi. Burası tabii biraz daha hani makro çerçeveden uzak. Yani bunu göreceğiz bu hafta itibariyle. O sebeple hani geçen hafta vermediği değer kaybını bu hafta hızlı bir şekilde verme potansiyeline sahip. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bugün ve yarın için maksimum pain seviyeleri yirmi üç K. Arzda üç gündür hafif hafif artış var. Lakin çok önemli değil. Gördüğünüz gibi veri geldiği gün Cuma günü ciddi miktarda aşağı yukarı, e, on bin, on bin diyorum. beş, dört bin seviyesine yakın, e, düzeyde Bitcoin arzını azalttılar fiyatı desteklemek adına. Talep tarafı otuz, dünle bugün aynı. E, şimdi arkadaşlar burada bir kesim var. Yani daha önce de konuşuyorduk. Bu o yüzden buralara hani dikkatli, yani hareketlere dikkatli yaklaşmakta fayda var. Yani bir trend oluşmadığı sürece bu yükselişlerin devamlılığı birazcık zor. Dediğim gibi istihdam çünkü iyi geldi. Yani gördüğünüz gibi satıcılı, kollara baktığınızda ağırlıklı satıcılı. Bugün belki bir yirmi üç buçuğu zorlayabilir. Zaten yirmi üç dört yüzlerde falandı. E, lakin sonrası birazcık zor. Yarın için baktığımızda gene aynı. Yani yirmi üç buçuk zor artık ama hani yirmi üçün de altına bırakmak istemiyorlar gibi. Veriye kadar bu şekilde devam eder. Veriden sonra ise durum bence farklılaşır. Şimdi birkaç tane de coin'den bahsedeceğim. Öncelikle Bitcoin dört yüz dokuz bin destek, dört yüz yirmi bin direnci arkadaşlar. Ethereum için yirmi altı bin altı yüz desteği, otuz iki bin yedi yüz ise direnci. Ripple'a geldiğimizde altı altmış beş destek, altı seksen dört direnç. AVAX için dört yüz yetmiş altı destek, beş yüz dokuz direnci. Adaya geldiğimizde dokuz nokta dört desteği, dokuz altmış sekiz direnç. X L M için iki nokta iki destek, iki nokta kırk iki direnci, hatta kırk üç. Link'e geldiğimizde yüz kırk bir destek, yüz altmış bir direnç. C H Z için iki buçuk destek, iki doksan dört direnç. E, son olarak da E O S yirmi nokta sekiz destek, yirmi üç nokta yirmi direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.